Şimdi arkadaşım konumuz şöyle, organ yaşlanmasıyla alakalı bir konuydu. Tabii arkadaşlar kapının önünde akşamları çıkıyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz arkadaşlarla. Bayağı da bir bizim hani öyle az kişi değil yani nereden baksan sekiz on on beş kişi var yani, öyle toplanıyoruz, oturuyoruz. Şöyle biraz netleyelim, konuşuyoruz falan. Tabii daha ben yokum orada. Onlar önden konuşmuşlar, konuşmuşlar. Konuyu organ yaşlanmasına gelmiş. Organ, organlar, insanların organları yaşlanıyor falan filan derken bir türlü işin içinden çıkamayınca ben de oraya geldim. Hocam dedi, bu sana bir şey danışacağız dediler. Buyurun dedim arkadaşlar, danışalım, konuşalım. Tabii ki danışacaksınız dedim falan. Tabii gençler var, büyükler var, benden büyükler var. Orta yaşlar neyse falan. Bayağı da bir kalabalıklaştı yani. on altı on yedi kişiye gelmiş orası, oturuyorlar. Güzel de böyle sıraya dizilmiş, herkes oturmuşlar. Bana da özel bir ortada yer uzattılar hemen sandalyede. Konuşmacılara öyle yapıyorlar bizimkiler. Biz de, ben de yapıyorum. On, onlar da yapıyor. Herkesin kendi konusu falan. Neyse dedim ki şimdi dedim organ yaşlanması olabilir, organ hastalanması da olur. Yani bir insanın dedim kalbi hastadır. Veya dedim karaciğeri bozulmuştur. Veya bağırsakları hastadır. Veya gırtlağı bütün akciğer, karaciğer hastadır. Hastalık olur, kanser olur, her türlü dedim. Organı yaşlanır dedim. Yani iç takımlar, böbrekler evet, yaşlanabilir dedim arkadaşlar deyince herkes iyice dikkat dedi. Mesela dedim bir arabanız var dedim. Yeni aldınız dedim ama dedim araba dedim yaşlandıkça bazı yerlerden arıza vermeye başlıyor veya bir ufak bir kaza anında tamponunu vuruyorsun, tamponunu değiştiriyorsun dedim. Ya da dedim Çok zorladın arabanın motorunu dedim. Zorladın, motoru zayıflattın veya yaktın dedim. Motor yandı dedim. Aküsü yandı dedim. Ne yapıyorsun? Götürüyorsun tamirciye. Tamponu değiştir, motoru değiştir diyorsun. Aküyü değiştirtiyorsun. Yedek parçalarını takıyorsun dedim. Şimdi dedim insanlıkta böyle oldu artık yani dedim ki nasıl dinliyorlar, nasıl bakıyorlar falan. Buyurun hocam dedik, sizi dinliyoruz falan. Dedim ki kardeşim bir insanın dedim mesela karaciğeri rahatsızlandı dedim. Ona göre bir döner bulunmadı. Şimdi dedim insanın dedim kendisini klonluyorlar senden alınan dedim şeyle nedir organ D N A'nı alıp insanı klonluyorlar. Şimdi mesela yapay et yapıyorlar Amerika'da. Çıktı marketlerde yiyor herkes yani. Ya da domuz etinin böbreği insana birer bir uyuyor. Ama dedim insan insan öyle değil. İnsanın kendisinin dedim hani kalbi rahatsızlandığı zaman istediği gibi kalp seçemiyor kardeşim. Çünkü kalp yok. Kalp zor. E, bulamıyor, edemiyor. Ona uyması lazım. Tutar mı tutmaz mı bilinmiyor. Falan. Onun için dedim insanı klonluyor ama dedim insan klonlamak yasak. Yasak. Allah Allah, herkes bir üzüldü. İnsan nasıl klonlamak yasak falan. Dedim yasak kardeşim. Ama dedim Amerika'da dedim insan dedim klonlamak yasak ama başsız olarak yani kafa olmayacak. Başsız insan kendi dönörünü klonlayabiliyorlar. Şirketler var, alıyor, klonluyor seni dedim. Ondan sonra dedim ama dedim hani şimdi seninle beraber başlatmıyor bunu. Senin mesela bir yerin arıza yaptı. Karaciğerinde kanser var, ciğerinde, akciğerinde kanser var senin mesela. Doktor dedi birinci evre, ikinci evre gideceksin dedi. Hemen o şirketi arıyorsun.
Klonu başlatın diye altı ayda neyse bir senede klonu büyütüyor tam sana göre. Klon genç. Sen diyelim altmış beş yaşındasın. Üçüncü evreye girdin. Klon on beş on sekiz yaşında klon kendi klonundan karaciğeri veya akciğerse akciğeri alıyor. Ameliyatla birebir uyuyor sana. Aynı anda yatırıyorlar. O kafasız. Onu büyütmüşler. Getirip o akciğeri sana takıyorlar dedim. Bu sefer sen birin dör, üçüncü evre, dördüncü evrede ölecektin ya. Yeni akciğer eskisini atıp da taktığında hem yirmi yıl daha genç, otuz yıl daha genç. Sen dedim yepyeni bir akciğer takılmış sana. Kendi akciğerin bu. Kendi drone'undan dedim takılmış. O arada bir de böbrekte rahatsızlık varsa böbrekte takılıyorlar dedim bir tane hemen. Hem akciğer hem böbreklerin çalışıyor hem akciğer yepyeni hem sıfır. Böbrekte ağzını açmış beni dinliyor millet. Yani dedim tabii bunlar dedim daha bu yüzyılın dedim başındayız dedim. Yani şimdi bugün sen rahatsızlandığında bir akciğer yok. Bunlar dedim e, insan ömrü şimdi yüz elli yıla, bin yıla kadar, ölümsüzlüğe kadar çıkacak. Ama dedim siz dedim kendinize çok iyi bakıp şöyle bir on beş, yirmi, otuz sene daha yaşamaya bakın. kırk sene daha yaşamaya bakın. kırk sene sonra bunlara artık Türkiye'de de Avrupa'da da dünyanın her tarafında da erişim daha kolay olacak. Bu hastanelerde yapılacak işler daha kolay olacak dedim. Herkes sigarayı bırakın dedim. Efendim şeyi bırakın dedim. Sağlıklı yaşayın, yürüyüşünüzü yapın falan filan diye konuyu öyle bağladım. Onlar da çok sevindiler. Tabii ben anlat, hocam ağzından bal damlıyor, anlattın anlattın dinledik falan. Önemli değil dedim. Benim bilgilerim bu kadar dedim. Yeter ki şu anda organlarınıza bakın. Bu şirketler dünya şirketleri arkadaşlar. Ha, o şirkete ulaşıyorsun, gerekli parayı yatırıyorsun. Yani az paralar değil. Yani şimdi böyle, daha ileride daha ucuz, daha değişik. Yani hastalandığında yatırıyorsun, erken teşhis koyacaksın ki klonunu büyütsünler. E sen sağlıklıyken de klon ortaya çıkabilir. Yapabilirler klon. Klonundaki ciğer mesela sen Genç bir ciğere kavuşmak istediğin için o da yaşlanıyor ya. Onun için ben söyledim mesela yetmiş yaşındasın, klon altmış yaşında. Klon yirmi yaşında olması lazım sen yetmişken. O yüzden geç başlatıyorlar. Öpüyorum gözlerinizden. Durum böyle arkadaşlar. İnsan ömrü uzayacak. Allah'a emanet olun. Allah bize zeka, beyin vermiş. Uzatın diyor. Uzatın, yapın diyor.